Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz Can? Yani Berat TV diyebiliriz.
Benim adım arkadaşlar Berat TV oyunda PKS'de.
Normalde de adım Berat.
Evet arkadaşlar, benim normalde de adım Berat.
Şimdi Çınar T Çınar olarak bilinir.
Çınar yani. Öyle diyorlar.
Evet. Öyle denir. İsmi de öyle zaten arkadaşlar. Benim ismim böyle arkadaşlar. Onlar benim güzel kuzenlerim. Size video çekiyoruz onlarla. Şimdi bugün ne yapalım? Berat ne yapalım?
Tam olarak bilmiyorum.
Çınar ne yapalım? T Çınar yani.
Ha, takas yapayım.
Biz takas yapacağız. Ama özel petleri 2019 petlerini almaya çalışacağız arkadaşlar. Şimdi lütfen bizi 50K abone yapın. Çünkü bizim daha yolumuz var. Yani başladık. Çok da yeni başlamamıştık çünkü
Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Beğeni de.
kuzenlerim de Berat ve T Çınar işte kanalları var. Şimdi arkadaşlar bugün takasa gidiyoruz. Takasa gidiyoruz şimdi. Şimdi arkadaşlar takasa giderken dikkat etmemiz gerekenler iyi bir yer olmalı ve güzel bir yer olmalı, değil mi Berat?
Evet arkadaşlar.
Gel Çınar.
T Çınar yani.
T Çınar gel.
T Çınar mı?
Hayır, T Çınar benim adım.
<laughs>
Tamam.
O ne?
T Çınar.
Ne oldu? Bak isimleri. Na.
İşte benim ismimi de öyle yapabilirdik ama ben öyle yapmadım. Şimdi rastgele birinin işte partisine gidiyoruz.
Bence A'ya ya da N'ye gidelim. A.
Yükseklerdekilerde çok şey oluyor. O yüzden A'ya gideyim.
Arkadaşlar bir tanesinden biz Maya'nın petini almaya gidiyoruz.
Ne oluyor? Maya'nın değil, Pams kardeşim.
Maya Yani Pams'ıyız. Can,
Şimdi arkadaşlar
A'ya git ya da N'ye.
A ya da N'ye gidiyoruz.
A.
N mi?
A.
Berat gözünü kapa, birine dokun.
A geldi.
A geldi. Şimdi arkadaşlar.
Dolu değil.
Ne?
Dolu değil şansımıza.
Dolu değil, evet. Ay <laughs> ya taklit etme.
Kusmuk geliyor.
Anladık anladık. Tamam.
Buruç çıktı karşımıza.
Aa bak, bu çok değerli bir şey.
Evet, o oyuna gelmiyor.
Bir de kar geyiğimiz var. T Çınar.
Görmüyor musun? Saf mısın?
Ne?
Saf mısın? Bunu görmüyor musun?
Bunu mu? Tamam ama sonra alabiliriz.
Ama
Şu anda hedefimiz şu Bruce gibi bir şey.
Buruç almak ya da Pams.
2019 Pepe almak. Peti almak.
Admin'den Buruç al.
Öykü.
Tamam.
Heh.
Değil mi?
Hangi sadık dostu istiyorsunuz?
500K, 550K abone olursak
Yüzümüzü göstereceğiz.
yüzümüzü göstereceğiz.
Bak direkt koydu.
Özel istiyor arkadaşlar. İki özel istiyor. Maalesef bizde yok ama
Arkadaşlar bize vardı galiba. Bakalım.
bakalım. Ya yok ya.
Vardı galiba.
Bakayım. Yok.
Ha, yokmuş.
Özür dilerim diyelim. Kocaman özür dilerim.
Yok diyelim de.
Faiz mı? Bizde yok ki.
Kocaman sarılıyorum. Bakın. Şimdi arkadaşlar bakalım. A'ya gidelim. A'ya dokunalım. <laughs> Dokunalım yalnız.
A da gelmiş.
Çaresizlik.
A parti kurmuştu ya.
Aa, Eloş yeter. Bu da herhalde okul nerede?
Okula girsene. Okula.
Hayır, girmeyelim.
Mal girelim bakalım. Çok merak ediyorum.
Girilmiyor ki arkadaşlar.
Okula niye girmiyor? Süs mü? Oo.
Arkadaşlar okula girilmiyor.
Oha, Öykü daha büyük oldu galiba. Evet. Öykü büyüdü.
Büyük olmadı mı arkadaşlar?
Kafam karıştı.
Belirtelim. İşte böyle arkadaşları davet et. Belki arkadaşlarımızda buluruz. Bazen arkadaşlarımıza gideceğiz, bakacağız.
Evet arkadaşlar.
Bruce almaya çalışıyoruz.
Evet arkadaşlar.
İlk hedefimiz
Ne olsun?
Faizka.
Evet, ilk hedefimiz Faizka. Verirlerse gerçekten çok fena bayılabilirim yani.
Oha.
Kriz de geçirebilirim, haberiniz olsun.
Dedeye bak. Arkadaşlar.
Bilgecan dede.
Hani Bilgecan şu büyük dedeleri.
Şu altını almaya çalışıyorum. Bu çok 2019 peti falandı herhalde, bilmiyorum çok da.
Ama Bros falan güzel.
Evet ya.
Pams falan alabiliriz. Birlik acı istiyor. Almaya çalışalım. Bozayı istiyor.
Bozayı var mı?
Yok.
Aa.
Bozayı olsaymış alacakmışız.
Arkadaşlar artık bu arada bozayı gelmiyor. Haberiniz olsun.
Evet.
Mağazaya gidip bakarsanız hiç yok.
Evet arkadaşlar, bir ben size göstereyim kanıtı. Bakın. Pet potlarda da kaybolmuş. Yani bozayı bulunması çok zor. O yüzden istiyor olabilir.
Evet. Evet.
Şimdi bakın, tüm pet potlara basıyorum.
Arkadaşlar pardon, biraz hastayım.
Yok. Şimdi bu Hero'ya dokunuyoruz. <laughs> Dokunuyoruz. Çaresizlik. Şimdi selam diyoruz. Selam.
Nazikçe davranınca verebilirler.
Nazikçe davranın. Yani <laughs> kötü davranırsanız ne yapacakları belli değildir.
Bok yapraklar.
Ya <laughs> Berat ne diyorsun? Selam.
Öykü.
Çek.
Öykü esasında.
Tamam.
Bu arada şey takas yapsana.
Hangi sadık dostu istiyorsun? Takas yapıyorum şu an.
Yap ama botu verirsen bu ne verecekse bakarız.
Yapacağım ama. Ama o saatte almazlar. Herhangi. Herhangi tamam.
Arkadaşlar biri
Bakalım alacak mıyım? Selam selam selam. Hayır deme.
Arkadaşlar bir kişi çok böyle çok bir şey yani böyle ne diye çok sakarsa bize verebilir. Şimdi bozayı mesela istersek. Bir de bu çok özel deyip de verir. Çünkü artık bozayı gelmiyor. Bedavaya bozayı çaldık.
Ya.
Üstünde de öyle büyütük.
Ya arkadaşlar. Ne oldu biliyor musunuz? Az önce böyle bir bug oluyor. Siz o sadık dost takas et diyorsunuz birine. Çıkıyor o kişi. Şey oluyor.
Öbür kişiye tıklayınca olmuyor.
Yani şöyle yok oluyor sadık dost takas et düğmesi.
Evet ya.
Az önce öyle olmuştu ama düzeldi az önce. Şimdi bu partide doğru düzgün şeyler yok galiba. Bulamadım. Keşke olsaymış. Neyse arkadaşlar, biz başka yere gidebiliriz.
Evet arkadaşlar.
Güzel petinizi çıkartın. Şöyle ortalarda gidin.
Şimdi arkadaşlar böyle ortalıkta arkadaşlar böyle geziniyoruz.
Arkadaşlar şimdi şöyle ortalarda THOYKU şu anda bir yere gidiyor.
THQ
Ben de bilmiyorum. Böyle ortalarda gezmemiz lazım. Böyle şey yapmamız lazım. Onlar zaten isteyecek kendi kendine. Ve
Takası yapacaklar.
evet, takas yapacaklar arkadaşlar bizimle.
Neden sesi açtın? Öykü oyun musun? Oyun mu?
Hayır başka.
Sil. Vallahi parçalarım seni bak. Öykü ben bir daha demeyeceğim. Sil oyunu. Öykü oyunu sil hemen.
Bay bay arkadaşlar.
Öykü orada oyun.
Tamam bir dakika.
Ne canım?